Herkese merhaba, yepyeni bir video hazırladık sizlere. Bu videoda I T yöneticilerinin işine yarayan en yeni teknolojilerin neler olduğunu konuşacağız. Akıllı telefonlardan, tabletlerden biraz uzakta duralım çünkü bunların arka planlarına gidelim arkadaşlar. Bu videoda biraz daha derinlere danalım. Çok önemli, çok özel misafirlerim var. O misafirlerimi de birazdan sizlere tanıtacağım. Asıl odaklanacağımız konu yedekleme ve bunun arka planında hangi sistemlerin çalıştığı. H P'nin StoreOnce adlı bir ürünü var. Bunu konuşacağız. Kullandığımız uygulamalar olsun, servisler olsun, bu web servisleri tıkır tıkır nasıl çalışıyor, aralıksız bizlere nasıl hizmet veriyor, bu işlerin arka planını konuşacağız. Nedir bu yedeklemeye olan ihtiyacımız?
İsmim Mertan Yağcı. Penta Teknoloji'de teknik satışın başındayım. StoreOnce ürünün en önemli özelliği yedekleme dünyasına kattığı değer. Demin de bahsettiğim gibi birçok sistem çalışıyor, arka planları tıkır tıkır işliyor ama en önemli konsept bir yıkım durumu yaşandığında gerçekleşiyor. Aslında burada uygulayacağımız, bugün anlatacağımız en önemli çözüm bu. StoreOnce ne iş yapıyor? StoreOnce bir backup appliance, bir yedekleme çözümü. Yedekten geri dönme, yedekten kurtarma çözümü. Senin demin bahsettiğin sistemler gayet güzel çalışırken hiçbir problem yok. Sistem durma noktasına geldiği zaman işler değişiyor. İşler neye göre değişiyor? Verinin ne kadar zamanda geri döneceği, nereden geri döneceği zamanlarına göre değişiyor. Şimdi birkaç tane konsept var. Uzun zamandır konuşulan sektörde üç iki bir diye bir konsept var. İşte verinin üç farklı yerde yedeğinin olması, minimum iki farklı kopyasının olması şeklinde. İşte bu kopyalardan bir tanesinin mutlaka bir diske yazılması gerektiği noktasında. İşte o disk StoreOnce. Dolayısıyla biz StoreOnce ürününü yedekten geri dönme senaryolarında kurguladığımız, H P dünyasında kullandığımız en önemli çözüm.
Bu arada bir ürün grubundan bahsediyoruz aslında.
Evet, StoreOnce ürünün adı, birden fazla ürün var. Yani içinde seriler var işte otuz iki, altmış dört vesaire falan. Arkadaşlar bahsedeceğim.
Hangi ürünler var onlar içerisinde?
Emre Tüzün ben. Penta çatısı altında H P ürün grubuna pre-sales olarak destek veriyorum. Yaklaşık bir buçuk senedir de Penta Teknoloji'deyim. Bugün H P'nin StoreOnce ürününden bahsedeceğiz aslında. StoreOnce I T sektöründe backup cihazları arasında çok özelleşmiş bir ürün. Bundan sonraki sürede aslında hangi yönlerden özelleştiğine çok değineceğiz. StoreOnce otuz altı yirmi, otuz altı kırk, elli iki sıfır, elli iki kırk ve elli iki altmışa dayanan bir ürün gamına aslında sahip. otuz altı yirmide biz bir nokta dokuz petabayta kadar efektif kapasite veriyoruz. Bunun devamında elli altı sıfırda ise yüz dört petabayta kadar efektif kapasiteye çıkabiliyoruz. Ve burada bu kadar büyük efektif kapasitelere çıkmamızın en büyük etkeni yirmiye bir oranında bir sıkıştırma yapmamız, verinin tipine de bağlı olarak. Burada biz genelde bunu aslında biraz daha nasıl söyleyeyim sağlama almak için aslında yirmiye bir diyoruz ama yaptığımız birçok demoda, birçok P O C'de bunun aslında yirmi yediye bire kadar çıktığını gördük.
Büyük kuruluşlarda yaptık. yirmi yediye bir, yirmi beşe bir gibi kapasite yükseklikleri gördük.
Yani atıyorum bu bir finans çözümü olabilir, bu
Evet, evet,
Aynen.
bir e, operatör olabilir.
evet.
Verileri yirmi yedi ise bire kadar düşürdünüz.
Çok basit bir örnek vereyim. yirmi yedi petabaytı bir petabayt yaptık veya yirmi yedi terabaytı bir terabayt yaptık diyebiliriz ki bunlar hep böyle bizim yaptığımız demolar değil, son kullanıcı bünyesinde gerçekleştirdiğimiz P O C'lerde ortaya çıkmış senaryolardı.
Bir de şundan da bahsetmek istiyorum aslında. StoreOnce ürün ailesinde aslında yine kendi için çok özelleşmiş bir ürün daha var. Bu da aslında StoreOnce V S A. Biz V S A ile aslında bir yazılım sayesinde herhangi bir marka server aslında bir backup cihazına çevirebiliyoruz. Ve şu an güzel bir kısımda hemen aslında videoyu izledikten sonra StoreOnce'ın V S A ürününü bir terabaytlık tabii versiyonunu ücretsiz indirip kurabilir ve denemelere başlayabilirsiniz.
Bu arada kapasite verimliliği diye bir hedefimiz var değil mi? I T yöneticilerinin, daha doğrusu bu yatırımı yapacak olan ekibin bir beklentisi var. Nedir kapasite verimliliği?
Merhaba, ben Tayfun Kebeli, Penta Teknoloji'de teknik satış uzmanı olarak e, görev alıyorum. Kapasite verimliliği dediğimiz konu aslında bizim dışarıda tuttuğumuz verinin depolama cihazları içerisinde ne kadar yer tuttuğuyla alakalı bir konu. Örnek verelim. Bizim dışarıdaki verimiz bu bir backup da olabilir, bir sanal makine de olabilir ya da farklı bir içerik de olabilir. Burada kapasite verimliliğinden kastımız aslında tam olarak şu, bizim dışarıdaki verimizin ne kadar büyük olduğuyla alakalı. Örnek vermek gerekirse biz her gün iki yüz terabaytlık bir verimiz olduğundan bahsedelim ki bu aslında günümüzde artık çok büyük bir veri de sayılmıyor. Her gün biz iki yüz terabaytı tekrar tekrar bu depolama alanına yazdığımız durumda şu tarz problemlerle karşılaşmamız oldukça olası. Bir süre sonra bizim aslında depolama alanımızda yeterli bir alan bulunmayacak. Bunun için şöyle bir çözüm var. H P Enterprise StoreOnce ürünün içerisinde bulunan çok farklı bir protokol sayesinde Catalyst protokolü ki birazdan zaten bundan çok daha uzun bir şekilde de bahsediyor olacağız. Veriyi tekilleştirip sıkıştırıp aslında iki yüz terabaytı tabi burada verinin türüne göre de değişmekle beraber çok çok daha verimli bir şekilde StoreOnce içerisinde tutabileceğiz. Örnek vermek gerekirse ya da biraz daha detaylandırmak gerekirse iki yüz terabaytı bugün yazdık. Ertesi gün iki yüz terabaytı, hadi artımlı yedeğinin olduğundan da bahsedelim. İşte bugün iki yüz terabayt yazdım. Yarın iki yüz beş terabayt yazacağım. Buradaki veri tekilleştirme noktasında da oldukça büyük kapasitedeki verileri çok küçük kapasiteli veriler halinde tutabilme imkanı sağlamaktadır.
Az önce bahsettiğiniz ürün grupları arasında V S A vardı. V S A nedir? Biraz daha kapsamlı bilgi verebilir misiniz?
Bugün bahsettiğimiz H P StoreOnce aslında temelde bir donanım ürünü. Biz bunun yanında StoreOnce'ın backuplama özelliklerinden de içinde bulunduran bir yazılımla da beraberinde bu hizmeti verebiliyoruz V S A ile beraber. V S A'yı halihazırda şirketinizde bulunan bir sanal sunucuya kurup aslında ona backuplama çözümü özelliği kazandırabiliyoruz. V S A, Virtual Storage Appliance bu arada açılımı da kurup gerçekten efektif bir şekilde backuplarınızı almaya devam edebiliyorsunuz.
Bunu bir imaj olarak indirip sanal platformlardan herhangi birine kurduğumuzda backup operasyonumuzu test etmek için bile acaba bu ürün gerçekten anlatıldığı şekilde çalışıyor muyu Doğrulamak için bile kullanabiliyorsunuz. Birçok yedekleme çözümüyle de çalışıyor. Kurdunuz, yedekleme yazılımınız üzerinden rahat rahat kullanmak için atadığınız sanal makineden backup operasyonlarınıza başlayabiliyorsunuz. Testler için de rahatlıkla onlarca senaryoyu görebilirsiniz. Kurduktan sonra da H P sayfası üzerinde göreceğiniz onlarca senaryoyu gerçekleştirebilirsiniz.
Bu arada piyasada birçok backup çözüm var. Evet. Ama bu backup çözümleri arasında H P StoreOnce'ın ne farkı var? Rekabette nasıl öne çıkıyor?
Bu sorunun yanıtını vermeden önce aslında biraz daha geçmişe gitmek istiyorum. iki bin on altı yılında tüm dünyada aslında etkisini hissettiren bir WannaCry virüsü salgını vardı diyebiliriz. Bir kripto virüsüydü. O zamanlar ben de bir siber güvenlik firmasında çalışıyordum ve hakikaten şirketlerin, kuruluşların bu fidye yazılımlarından ne kadar çektiklerini hakikaten direkt olarak birebir bir şekilde yaşadım. Yani veri kayıpları, veri kaybıyla beraber gelen maddi kayıplar çok büyük zararlar uğrattılar. Aslında StoreOnce'ın da farklılaştığı temel noktalardan biri de burada başlıyor. StoreOnce verilerinizi backup cihazına gönderirken özel bir protokolle şifreleyip gönderiyor diyebiliriz. Biz bu protokole Catalyst ismini veriyoruz. Catalyst ismini verdiğimiz bir protokolle şifreleyip o şekilde backup'ını alıyor. Peki bu bize ne sağlıyor? Bu bize temelde aslında bir şirketin neredeyse hayatını kurtarabilecek diyeceğimiz düzeyde bir özellik sağlıyor. StoreOnce verileri Catalyst'e çevirip o şekilde backup'ladığı için şu an dünyadaki hiçbir fidye yazılımı bunu çözemiyor. Yani şu an böyle bir hiçbir kayıt yok. Bunu çok net söyleyebilirim.
Buna ek olarak rekabette en büyük artılarından bir tanesi fiyat performans. Aldığı kapasite, toplam ürettiği kapasite artı bunu sunduğu fiyat faydası diyebiliriz.
H P StoreOnce aldığınızda herhangi ekstra bir bedel ödemeden zaten Catalyst'e sahip oluyorsunuz. Catalyst zaten StoreOnce'ın içinde default'ta gelen, kendi özelliğine gelen bir özellik. Ayrıca Catalyst protokolü sizin depolama verimliliğinizi de çok önemli bir şekilde etkileyen bir etken. Çünkü Catalyst protokolü sayesinde sizin StoreOnce'a gelen verileriniz tamamen yolda sıkıştırıldığı ve tekilleştirildiği için çok o demin bahsettiğimiz yirmiye bir, yirmiye yediye bir oranları aslında bu şekilde olabiliyor. Yolda sıkıştırılıp cihazın içine geldiği için çok büyük bir veri ve böylece de maliyet kazancına sahip oluyorsunuz.
Normalde ürünün yeteneği altı terabayt bölü saatken Catalyst kullandıktan sonra on dört terabayt bölü saate kadar çıkabiliyor. İki katından daha yüksek. Bu protokolün e, amaçlarından bir tanesi bu zaten, hedeflerinden bir tanesi.
Bir de işin veri koruma kısmı var. Yani veri koruma kısmında inanılmaz hikayeler var. Burada nasıl bir çözüm sağlıyor?
Son dönemde bu yedekten geri dönüş vesaire noktası hep önem arz ediyor firmalar için. Başta da örneğini verdiğim üzere. iki bin on altı ağırlıklı yılı fidye yazılımı dünyada başladı, Türkiye'de de devam etti. Kurumlar bu fidye yazılımından çok fazla zarar görüyorlar. Gördükleri iki tane zarar var. Bir, verinin geri döndürülemesi. İki, bunun maddi kaybı. Çünkü bu fidye yazılımlarını yapan nitelikli hırsızlar verileri geri verme karşılığında sizden para talep ediyorlar. Siz dünyanın en iyi güvenlik sistemini kurun. Siz dünyanın en iyi altyapısını kurun. Eğer fidye yazılımının bulaşmasını fark edemediyseniz, o içeri doğru sızdıysa kurtarabileceğiniz tek yer StoreOnce tarzı bir çözüm.
Son sorum. Belki en başta soracaktım ama sona kaldı. Kullanımı kolay mı? Arayüzü nasıl? Bir I T yöneticisi için muhatap olacağı bu yeni çözüm Sıcakkanlı mı? Samimi mi? Nedir? Nasıl tanımlayalım?
Hakkı Bey, bu soruyu muhtemelen aslında bu bahsettiğimiz güzel özelliklerden kaynaklı sorma gereği duydunuz. İşte fidye yazılımlarından koruyor, farklı bir lokasyona replikasyon işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Tabii bunları yan yana getirince muhtemelen şey düşündünüz. Zor bir arayüzü olsa gerek çünkü bunlar kolay süreçler değil. Aslında tam tersi bir durum mevcut. Tam tersinden kastım da şu. Biz bugüne kadar hep alışık olduğumuz durum genellikle eğer performanslı ve güzel işler çıkartan bir ürünse yönetimini çok zor zannediyoruz. Burada H P E StoreOnce şöyle bir farklılık katıyor. Arayüzü gerçekten ilk defa tanışan insanlar için, ilk defa tanışan I T personelleri için, backup adminler için çok kolay bir arayüzü mevcut.
Geldik videonun sonuna. Arka planda neler oluyor? Kullandığımız uygulamaların, servislerin her zaman ulaşılabilir olmasının arkasındaki sır ne? Bunları biraz konuşmuş olduk. H P'nin StoreOnce ürününe de yakından baktık. Bu arada ihtiyaç duyduğunuz bilgiler için videonun açıklama kısmında linkler paylaşacağız. Bu videoya verdikleri desteklerden dolayı da Penta Teknoloji'ye çok teşekkür ediyoruz. Penta Teknoloji'nin web sitesinde yine açıklamalar kısmında sizlerle paylaşmış olduk. Bu hikayelerin devamını isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve aynı zamanda bu alanda merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.